Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün normalden farklı bir videoyla karşınızdayım. Yani hatta bu altıncı denemem bu videoyu çekmek için. Her seferinde sinirden diyeceğimi unuttum. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunu bırakıyorum. Bırakma gibi bir niyetim yoktu. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın şu yetenek var ya. Corporation Management. Bunu üç gün önce koydum. Dedim ki yirmi kişi daha fazla limiti arttırırız. Daha fazla kişiyi oyuna alırız diye. Hatta bunun dışında hani Omega aldım dört beş gün önce. Param olmamasına rağmen. Bildiğiniz aylık üç yüz lira gelirim var YouTube'dan zaten. üç yüzünü bu oyuna verdim ki Allah belamı versin verdiğim için. Neyse. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim size. Oyunda en nefret ettiğim iki şeyi ebediyen yaşıyoruz. Birincisi ırkçılık, ikincisi rookie griefing. Yani yeni oyunculara, acemi oyunculara karşı olan zorbalık. Irkçılık kısmına birazdan geleceğim. Öncelikle ikincisinin ne olduğunu açıklamak istiyorum size. Arkadaşlar rookie griefing dediğimiz şu. Bir oyunda yani çok yüksek level oyuncuların çok düşük level oyunculara zorbalık etmesi. Yani bunu mesela M R P G oynuyorsanız Metin iki oynadığınızı düşünün. Atıyorum en basit örnek o aklıma geldi şu anda. yüz levelsiniz. Giriyorsunuz bir levellerin olduğu köye. Bütün bir levelleri sürekli kesiyorsunuz. Ve bunu oyun ödüllendiriyor. Yani size bunu neden yapıyorsun demiyor da o kardeşim bir kill aldın. Hop senin kill board'una koyayım. Hop bir kill aldın kill board'una koyayım. Bunu ödüllendiriyor. Oyun bunu ödüllendirdiği için ne oluyor? Adam daha çok yapıyor bunu. Şimdi tabii ki EVE Online'da bunun böyle olduğunu biliyoruz. Yani oyun diyor ki bunu beğenmiyorsan oynama. Ki bence bu aşırı saçma bir mantık. Bunu beğenmiyorsan oynama mantığı. Çünkü olmaması gereken bir şey. Ama bunu kabullendik. Yani bundan dolayı dert etmedik. Dedik ki tamam. Yani bununla da uğraşırız. En azından kendimizi geliştiririz. Bu yüz level adama karşı beş tane yirmi level saldırırız gibi düşündük mesela. Sonra dedik ki tamam böyle yapalım. Devamında ne oldu? En başta high sec'te oyuna başladık arkadaşlar. Güvenli uzayda. Sonra güvensiz uzayda daha çok fazla para var dedik. Ben bir hafta boyunca sistemleri gezdim. Bütün aylara probe attım. Bir tane güzel bir ay buldum bize. Bir tane arkadaşımız Plex çekti. Ondan sonra girdik bir tane aya yerleştik. Ve normalde hiç kimsenin girmediği bir sistem bulduk. Tamamen boştu sistem, öyle diyeyim size. Ondan sonra biz girdikten bir gün sonra bir tane Rus geldi. Bizden birkaç kişi kesti. Venture kullanıyorlardı. Maden gemisi kullanıyorlardı, kesti. Ondan sonra ne yaptı? Durdu. Hani iki üç gün daha bulaştı bizimkilere. Sonra baktı öldüremiyor artık. Hani yeni oyuncular da olsa hani bizimkiler alışmaya başladı. Sonra gitti Rus arkadaşlarını çağırdı.
Ondan sonra o Ruslarla beraber, bu arada özelden bana attıkları mesajlar da var. Yani Türklere artık oyunları oyna, Türklere oyun oynatmayacağız kardeşim, burası bizim. Türkseniz kaybolun gibi saçma sapan şeyler söylediler. Neyse, bunları rapor da edemiyorsunuz bu arada. Çok güzel bir oyunu chat mantığı var. İstediğini söyle kardeşim. Para satmıyorsan her şey serbest. Adam ırkçılık da etse her şeyde hiç herhangi bir sorun yok. Neyse. Ondan sonra dedik ki tamam. Hani biz biraz dayanalım. Belki bir yerden sonra gider adamlar. Adamlar bildiğiniz arkadaşlar yirmi dört saat boyunca iki tane farklı hesapla bizim istasyonun önünde kamp atan vardı. Bir tane maden almayalım diye. İki hafta böyle geçti. En son dedik ki tamam artık yeter. Güvenli uzaya geri dönelim. Daha az para kazanacağız ama hani en azından oynayabiliriz oralarda. Güvenli uzaya geri döndük. Oyuncularımızın yarısı oyunu bıraktı haklı olarak. Çünkü yani adam dedi ki güvenli uzaya geri döneceğim, para kazanamayacağım. Hiçbir zaman omega alamayacağım. Daha üst seviye gemilere geçemeyeceğim. Bir anlamı olmayacak. Haklısın dedik. Tamam dedik. Ondan sonra güvenli uzayda ne oldu? Güvenli uzayda da bir, birkaç sefer orkalarımız gank yedi. Yani yeni başlayan birisi mesela orka almıştı zorlayıp. Adam mesela verdiği bütün para piç oldu. Ondan sonra başka bir oyuncumuz, yani bu en saçma gördüğüm şey, seviye üç görev yapıyordu. Adam uğraştı üç dört gün seviye üç görevleri açmış. Seviye üç görevleri yapan adamı bulup gank attılar Highsec'te. Yani ne istiyorsun kardeşim adamdan? Sana nasıl bir zararı var bu adamın? Ama işte şuna geliyor durum. Oyuncu acemi. Acemiyi öldürünce ne oluyor? Killboard'una adamın skor yazılmış oluyor. Adamı ödüllendirmiş oluyorsun. Ve herhangi bir cezası da yok. O yüzden adam için rahat. Diyor ki ben rahat rahat yapayım. Nasıl olsa beni, oyun beni ödüllendiriyor bunun için. Ondan sonra kargo gemisinde üç dört defa gank yediler bizimkiler. Ben birkaç sefer gankten kıl payı kaçtım. Çok önemli değil. Hani kargo gemisindeki gankleri de artık biliyoruz. Neyse. Sonra dedik ki tamam bunlar da yeter. Yani en azından o zaman para yapabileceğimiz bir yere gidelim. Hani ölüyoruz ama ölsek de para kazanırız arada. Sonra Wormhole'e geçtik. Oy. Burada elimdeki şeyi düşürdüm. Wormhole'de de hani ben gene bir hafta boyunca plan yaptım. Güzel bir yer buldum bize. High sec static olan bir tane wormhole buldum. Oraya yerleştim. Ondan sonra high sec static olan wormhole'de güzel para kazandık. Hatta yani iyi para yapan arkadaşlarımız oldu. Bayağı gazdan vesaire. Adamlar çok uzun süre omegalarını falan çıkardılar. Dedik ki tamam. Hani buraya yerleşelim. Burada oynarız. Kendimizi geliştiririz. Sonra bir ay kadar arkadaşlar burada devam ettik. Yani kalan oyuncularla yavaş yavaş sayımızı arttırmaya çalıştık. Ama orada da tabii ki yine oyunu bırakan arkadaşlar oldu arada doğal olarak. Yine yediği ganklerden dolayı özellikle. Ondan sonra tamam dedik. Hani Wormhole'ü daha fazla kullanmak için istasyon atalım. Burada da ay madenciliği yapalım. Reaksiyon falan yaparız dedik. Plan yaptık. altı yedi gün ben plan yaptım. Sonra bizimkilere söyledim. Sonrasında istasyonu kurduk. altı gün daha bekledik. Madenimiz çıktı. Bakın toplam yirmi beş güne yakın bir zaman harcamışızdır herhalde. Benim planlamamızı da katarsak bunu işin içine.
Sonra ne oldu? Madeni kazmaya başladık. on beş dakika sonra üç dört tane Alman geldi. iki tanesi gankledi, iki tanesi görünmez bekliyordu. Tango falan gördü arkadaşlar. Ondan sonra gankleyenler bizimkileri vurdu. Biz adama istasyonla sıktık. Adam bana mısın demedi. Hani koskoca binayla sıkıyorsun adama. Oh bana ateş ediyorlarmış deyip geçti gitti. Ve bizim yirmi beş günlük planımız adamların on beş dakikalık hani eğlencesine bitti. Ondan sonra bu adamlar ne dedi biliyor musunuz? Dediler ki kardeşim Wormhole bizim yerimiz. Biz Türk oyuncuları sevmiyoruz. Biz Almanız. Siz orada olduğunuz sürece sizi gankleyeceğiz. Rus'u bitti. Sonra Alman'ı geldi. Kardeşim dedim ki hani yeni oyuncuları gankleyip ne yapıyorsunuz? Hani biz size ne yaptık kardeşim? Adamla bildiğiniz böyle otuz beş kırk dakika muhabbet etmeye çalıştım. Yani insan gibi, karşımdaki insanmış gibi konuşmaya çalıştım diyeyim. Adamın çıkardığı tek şey şu. Kardeşim yeni oyuncuysanız biz sizi ebediyen öldüreceğiz. Yeni oyuncuları avladığımız zaman biz başarı kazanıyoruz. Kendi killboard'umuzu geliştiriyoruz. Yani siz yeni olduğunuz sürece bu oyunda bu böyle gank yemeye devam edeceksiniz. Yeni olmasanız ne olacak? Hani dedim ki mesela bu yeni oyuncular olmasaydı ne yapacaktınız? O zaman diğer arkadaşlarıyla da gelecekti. Yani mesela o iki kişiyi öldürebiliyor olsaydık bu sefer adamlar beş kişi gelecekti. beş kişiyi öldürebiliyor olsaydık on beş kişi geleceklerdi. Bu döngü hiçbir zaman bitmeyecek. O yüzden dedim ki arkadaşlar artık yeter. Yani bu oyunda hiçbir yerde yeni oyuncuların gelişmesine izin vermiyorlarsa benim de daha fazla hiç kimseyi hani oyuna gelin diye çağırmama gerek yok. Oyunun oyuncu sayısı gittikçe azalıyor. Bu arada bilmeyenler varsa bakabilirler. Yani eskiden kırk bindi, otuz bindi, yirmi bindi ve yeni oyuncu sayısı artmıyor. Neden artmıyor acaba? Görüyorsunuz. Çünkü hani böyle bir kitleyle oyun oynanmaz. Ya, ya yeni oyuncuları ayıracaksın. Belli bir zaman gelişebilecekleri bir yer vereceksin adamlara. Ya da yeni oyuncu öldürmeyi ödüllendirmeyeceksin. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hani oyun yapımcılarını oyun yapımcılarının Rookie Griefing ile alakalı bir tane konuşması var. Var konuşması değil de aslında yazısı var. İnternetten araştırınca buluyorsunuz. Yeni oyuncuları öldürmek sadece ne zaman yasak biliyor musunuz? Oyuna yeni başladıkları sistemdelerse. Yani oyuna yeni başladığın sistemden bir adım dışarı çıktığın anda istediğin gibi dolandırılman, öldürülmen, vurulman, ebediyen seni orada tutup hani doğdukça farmlamaları. Yani adam mesela şöyle düşün, başladığınız yeri biliyorlar diyelim. Ana istasyonunuz atıyorum Dodixie olsun. Dodixi'den çıktınız, sizi öldürdüler. Patladınız. Sonra bir daha Dodixi'den çıktınız yeniden doğup bir daha öldürdüler. Bunu istese adam yüz kere devam etse bile Birinci gün oyuncusu olsanız bile aa, başlangıç yerinde değilsin. Sen artık oyunu biliyorsun, profesyonelsin. O yüzden sorun yok mantığında devam ediyor oyun. Tabii ki böyle bir şey olur mu? Yani büyük ihtimal olmamıştır. Çok az olmuştur. Ama yani bu oyunun mantığında olamaz bir şey mi? Olabilir bir şey. Arkadaşlar o yüzden hani ben de sıkıldım. Ve daha fazla diğer oyuncuları da sıkmak istemiyorum. Ha, hala oyunu devam etmek isteyenler olursa ben zaten Corp'a elimdeki her şeyi bırakacağım. Bir iki tane büyük gemim var işlerine yarayabilecek. Onları bırakacağım. Belki işlerine yarar. Ya da onun dışında eşyam vardı birkaç tane daha. Onları bırakırım. Ama yani böyle bir ödüllendirilme mantığının olduğu oyun artık yeter yani. Ya şöyle düşünsenize bir de şunu da eklemek istiyorum. Oyuna para veriyorsunuz. Bakın cidden oyuna hani ayda on bin lira veren arkadaşımız vardı. İsmini söylemeyeceğim tabii ki. Adam ayda oyuna on bin lira para verdi. Adamlara yetişebilsin diye. Daha fazla skill injector alsın, daha iyi gemi alsın diye. Adama bu sefer ne yaptılar? on kişi gank attılar. Kardeşim adam o eğlenmek için oyuna para veriyor. O zaman bile o adamın eğlencesini tikebiliyorsunuz oyunda. Ve yani açık ara tikiyorsunuz yani. Hiç şey de yok. Adama savaşma şansı verme olayı da yok. Neyse. O yüzden artık arkadaşlar EVE Online'a hani devam etmemi isteyecek hiçbir eğlencem kalmadı. Yani nasıl cümle kuramıyorum artık. Dediğim gibi kesmeyeceğim burayı da. Ya oyuna geri döneyim de şunu yapayım dediğiniz her şeyi adamlar bir şekilde batırmayı beceriyorlar. Neyse. O yüzden arkadaşlar sizin sevdiğiniz böyle grup olarak oynamayı düşündüğünüz herhangi bir M R P G oyunu var mı? Ya da kardeşim bence şunu oyna, en azından burada daha az otistik adam var. Hani bu egoları bir yere kadar dediğiniz bir yer var mı? Varsa ona geçebiliriz. Albion'u duymuştum önceden. Ben de az bir şey oynamıştım Albion'u. O yüzden belki Albion oynayabiliriz. Ama sizin önerdiğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Ama cidden yani inşallah şu tip adamlar en son birbirlerine kalırlar da birbirlerini vurup öldürdükten sonra tamamen kurtuluruz bu adamlardan. Neyse. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.